Selamünaleyküm arkadaşım.
Aleykümselam dayı, hoş geldin.
Kolay gelsin ya.
Allah razı olsun abi.
Ne yapıyorsun sen burada?
Abi vallahi işte canım sıkıldı, incir topluyoruz be abi.
İnci topluyorsun.
Evet.
Kimin inciri bu?
Abi işte tanıdığın ya.
Tanıdık.
Evet.
Tanıdığın incirini mi topluyorsun?
Evet abi.
Emin misin?
Eminim abi, sen beni tanımadın mı abi?
Yo, sen kimsin ya?
Abi ben meşhur Dramalı Volkan abi.
Dramalı Volkan.
Siz kimsiniz dayı?
Ben mi? Ben de şeytana külahı ters giydiren Oflu Mehmet diyorlar bana.
Ya.
Aczanem, aczane yani.
Oo Mehmet abicim ya, biz göz hakkı iki tane incir toplayayım dedim be abi.
Göz hakkı iki tane. Bu, bu şimdi göz hakkı mı oluyor sende koca sepet?
Ne var abi? Ya bir şey yapalım be.
Aa abi olmuyor böyle bak yani ha bak bak olmuyor.
Ya dayı.
Geçen de bizim bu bahçeye de bir tanesi geldi böyle. Tamam mı?
Evet.
Şeftalileri alıyordu. Tuttum, yakaladım, getirdim karakola.
Ama abi ne karakolu, gözünü seveyim abi. Bizi herkes tanıyor Armut'u da, gözünü seveyim abi.
Abi karakola getirdim, bir güzel top, bir ton da sopa yedi.
Aman Mehmet abicim sen yarı, abi şey yapalım yarı yarıya.
Bak. Ne? Yarı yarıya bölüşelim. Getiriyorum seni karakola.
Abi gözünü seveyim bizim.
Ge- geçen bahçeyi alanı biliyor musun sen şimdi?
Nerede abi?
Bak. Burada falan değil ama neyse. O uyanak bak, uyanağa bak, uyanak. Aa, kaçtı şimdi. Kurnaz ya bu şimdi. Gidecek kahvede şimdi bir sürü muhabbet edecek. Diyecek ki vay ben Oflu Mehmet'i işte uyuttum, kandırdım falan filan. Neyse fazla takılmayacağım ona ben. Ben bu sepeti sahibi gelmeden alayım, ben de vınlayayım arkadaş.